Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün ülkemizin dünyadaki bazı konulardaki sırası nedir, sıralamadaki yeri nedir? Onunla ilgili bir içerik yaptık. Dün sabah gazeteci Sabahattin Önkibar'ın bir içeriğini izledim.
Yani 23 Mayıs.
Evet, orada dünyadaki yerimizin ne kadar kötü olduğunu göstermek için Sabahattin Bey söylüyor, sayıyor işte şu konuda bu sıradayız, bu konuda bu sıradayız diye. Yani ne kadar kötü olduğumuzu gösteriyor adam.
Hı hı.
Onun için anlatıyor. Ben dinledim ulan dedim ne iyiymiş ya. <laughs> Yani ben de daha karamsarlık yerine bir olumlu etki yaptı liste. Neden peki hocam?
Neden?
Neden? Çünkü biz her gün durmadan yolsuzluk, hırsızlık, sahtekarlık, dolandırıcılık haberleri dinlemekten, duymaktan kim kimi kandırmış, kim ne dolap çevirmiş, şeytanın aklına gelmeyen işler.
Dolandırıcılık.
Hep bunları dinleye dinleye artık Türkiye'den daha kötü bir yer yoktur algısı oluştu bizde.
Hı hı.
Yani nereye gitsem buradan iyidir diyor insan ya.
Hı hı. İnsanın moralini bozuyor.
O yüzden adam onları sayınca benim <laughs> şeyim düzeldi yani. Ya demek ki o kadar da kötü değilmiş yani. Burası gibi olan yerler de varmış. Yani nereye gitsem buradan iyidir diye düşünmek yanlışmış dedim. Şükrettim biraz yani. <laughs> Yani ne yapalım? Mesela bir yolsuzluk sıralamasında 180 ülke içinde 96.mış yerimiz, gayet de güzel.
Hı hı.
Bana sorsalardı ben derdim en birinciyiz biz yolsuzlukta. Derdik yani. Birçok kişi de öyle der yolda mikrofon tutsan. Öyle bir düşünce algı oluştu bizde yani. Sabahattin Önkibar da bu liste dünyadaki ön güvenilir kaynakların yaptığı bir liste diyor. İşte birçok konuda listenin en kötü yerlerinde değiliz.
Hı hı. Yine şanslıyız.
Yani bize de oluşan bu algının bu basın sayesinde belki de karşı basın, muhalif, karşıcıl basının sayesinde oluşan artık iyice karamsar yargı oluştuğunu gördüm.
Sabahattin Bey'in suçu, benim değil yani. <laughs> Adam o da dünya verileri diyor, bu diyor, böyle diyor. Demek ki o kadar da bütün dünyanın pisliği, hırsızı, dolandırıcısı burada değil demek ki. Yayılmışlar hocam biraz.
Evet.
Biraz dediğim yani onlar da yine de belli ülkelerde yoğunlaşıyor yani. Tabii hırsızın olmadığı yerde yok.
Yok tabi.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümü kestim. Oradan koyacağız.
Hı.
Bizden sonra izleyin isterseniz. Bunun için evet kısa bir içerik yapalım dedik arada.
Kısa zaten.
Evet hocam.
Evet arkadaşlar, bir içeriz daha sona erdik. Sağlıcakla arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
İşte uluslararası bağımsız kurumların son Türkiye tespitleri. Türkiye demokrasi sıralamasında 167 ülke içinde 103. sırada. Hukukun üstünlüğü sıralamasında 139 ülke içinde 117. sırada. Siyasal istikrar endeksinde ise 194 ülke içinde 171. sırada. Dünya basın özgürlüğü sıralamasında 180 ülke içinde 153. sırada. Çevre endeksinde 180 ülke içinde 99. sırada. Kamu güvenliği endeksinde 38 ülke içinde 32. sırada. Yolsuzluk endeksinde 180 ülke içinde 96. sırada. Gayri safi milli hasıla sıralamasında 1977'de bile dünyanın 17. ekonomisi iken şimdi yani 2021'in sonunda dünyanın 22. ekonomisi. Aktardıklarımı ifade ettim, uluslararası teyit görmüş veriler.